Kayseri Lisesi Kayseri Sultanisi iken 1921 yılında maalesef çok acı bir olay yaşıyor. Ülkemiz işgal altında birçok yerde. 1921'de Sakarya Meydan Muharebesi çetin bir hızla devam ederken Kayseri Lisesi son sınıf öğrencileri gönüllü olarak Sakarya Meydan Muharebesi'ne katılıyorlar ve maalesef geri dönemiyorlar, şehit oluyorlar. Onların anısına müzemizde bir mekan, sergi alanı oluşturuluyor. Burası da okulda kalan öğrencilerin diplomaları, şehitlerin diplomaları anısına replikaları sergileniyor. Ziyarete gelen misafirler burayı görerek kendilerini, şehitlerimizi yad ediyorlar. Kayseri Lisesi 1893 tarihinde Kurşunlu Camii civarında bulunan Seyfullah Efendi Konağı'nda eğitim hayatına başlıyor. Yapı talep çok fazla olunca yetersiz hale geliyor ve içinde bulunmuş olduğumuz bu binanın boş arsa alınıyor ve 1903 tarihinde neoklasik üslupta bu bina tek katlı olarak eğitim hayatına başlıyor. Yapı yine yetersiz halde kalınca, yani talep çok fazla olunca 1916 yılında ikinci katı ekleniyor ve bugünkü bu halini almış oluyor. 1915 yılında Kayseri Sultanisi olarak ismi değiştiriliyor. 1923 yılında ise Maarif sistemi ile beraber Kayseri Lisesi adını alıyor. O zamandan bu yana da Kayseri Lisesi olarak eğitim hayatına devam ediyor. Kayseri Lisesi eğitimlerine devam ediyor. Lakin bu bina 2012 yılında Büyükşehir Belediyesi İl Milli Eğitim Müdürlüğü arasında yapılan protokolle beraber B, C, D bloklarda yapılan iyileştirilme ile beraber Büyükşehir Belediyesi tarafından öğrenciler o tarafa nakli gerçekleştiriliyor. Akabinde burada bir restorasyon çalışması, iyileştirilme çalışmasıyla beraber hemen akabinde de teşhir tanzim çalışmaları oluşturularak Milli Mücadele Müzesi'ne dönüştürülüyor. Tarihler 2 Mayıs 2016 tarihini gösterdiği günden bu yana müzemiz ziyaretçilerini ağırlamakta, kabul etmekte ve o zamandan bu yana da milyonu geçmiş durumda ziyaretçisi var. Her yıl 100 bini aşkın sayıda ziyaretçi, yerli yabancı turistler müzemizi ziyaret etmekte. Müzemizde neler bulmaktalar? Müzemizde milli mücadele dönemini anlatan 20. yüzyılın başlarında ve milli mücadele döneminde kullanılmış objeleri, bunun yanında Kayseri'de yapılmış olan mekanları, ya bu dönemde milli mücadele dönemine, milli mücadeleye hizmet etmiş mekanlarla ilgili bilgiler görebiliyorlar. Aynı zamanda 1921 odamız var. Bu odada da ziyaretçiler bir kürsüyü görüyorlar ki onun da çok önemli bir anlamı var. Sakarya Meydan Muharebesi devam ederken ordu Sakarya Nehri'nin doğusuna kadar çekilmek zorunda kalıyor. Savaş bütün hızıyla devam ederken top sesleri, artık çatışma sesleri Ankara'dan, Polatlı'dan duyuluyor. Mustafa Kemal Paşa bunun üzerine bir karar alıyor ve Büyük Millet Meclisi'nin Kayseri'ye nakli en elverişli yer olarak kabul ediyor ve bu kararı alıyor. Akabinde Kayseri Lisesi'nde ummalı bir hazırlıkla beraber bir kürsü yapılıyor. Bu kürsüyü 1921 odasında bu kürsünün replikasını görebilmekteler. Aynı zamanda Orijinalinin orijinal halinin fotoğrafını da görebilmekteler. Nihai ordumuz muzaffer olarak ayrılınca buraya gelen, Kayseri'ye gelen evraklar, dosyalar, bazı vekiller ve aileler geri Ankara'ya nakilleri sağlanıyor. İşte bu kürsüyü müzemizi ziyaret eden misafirlerimiz, ziyaretçilerimiz yerinde görebiliyorlar. O zamanları yaşayabiliyorlar.